Çakal ve Aybüke hakkında ne düşünüyorsun?
Ellerim kelepçeli, jandarma kolunda, mahkeme yolunda.
Aybüke kim?
Kadar söz konusu olmasının, bu kadar fanlarının nedenin olmasının zaten benden sonra olan bir şey bunlar yani. Ha, sanki önceden vardı, ben e, onun o kitlesini kullanmışım gibi davranıyorsunuz. İyi misiniz siz ya? Çakal normalde TikTok platformu içerisinde olan bir insan değil ki. Normalde bir rapçi. Adamın hayatı rap, müzik. Bu yani. Sanki o bir TikTokçuymuş gibi burada konuşuyorsunuz, anladınız mı? Çok aşırı ilginç ya.